Dizinin yeni bölümünde yaşanan sorunlardan sonra en son Halil ve Zeynep yola çıktıktan sonra Halil Zeynep'e kızdığı için kaza geçirecek ve ortada kaldıktan sonra bir eve sığınacak ve en son Zeynep dolabın içinde kaldığı için hastalanacak ve Halil Zeynep'e bir şey olmaması için elinden geleni yapacak. Fakat en son Zeynep kötüleştikten sonra Orhan'ın ismini ağzına aldıktan sonra Halil delirecek ve Zeynep'i tek başına bırakmak istese de sonradan vicdanına yenik düşecek ve Zeynep'i orada tek başına bırakmayacak. Hatta Zeynep'le baş başa kaldıkça ona yavaş yavaş aşık olacak. Ve Zeynep Halil'in kendisine yaptıklarını gördükçe Halil'in temiz kalbini görecek. Songül ise en son Halil ile Zeynep'in konağa gelmemesiyle deliye dönecek ve Halil'i arasa da ona ulaşamayacak ve Zeynep'in ölmesi için elinden geleni yapacak ve yeni bölümlerde Zeynep yokken Zümrüt Hanım'ın yanına çıkıp kendisine attığı tokatın hesabını Zümrüt Hanım'dan soracak. Fakat sonradan Selma'nın yetişmesiyle Songül Zümrüt'e hiçbir şey yapamayacak. Fakat Zümrüt yeni bölümlerde artık Songül'ün kim olduğunu Zeynep'e söyleyecek ve Zeynep de Halil'in geçmişin intikamını almak için böyle olduğunu anlayacak. Gülhan ise her zaman teyzesini kötülük yapmamak için önlemek istese de bu o kadar kolay olmayacak. Çünkü Songül Tülay'dan geçmişin intikamını alana kadar asla durmayacak. İyi seyirler, hoşça kalın.